My love.
Yol hancı ben yolcudan hepinize selamlar, sevgiler arkadaşlar. Uzun zamandan sonra tekrardan bir muhabbet videosuyla karşınızdayım. Galiba bu videodan sonra da yine bir ara verebilirim videolarıma. Çünkü gözümün nuru, ilk göz ağrım bu yavruyla yol ayrımına geldik. Dile kolay 30.000 kilometre, 6.000 kilometrede almış olduğum motor şu anda 35.000 küsürlerde. 35.300 civarı. Yeter. Benim için yeter en azından. Başlangıç motoru olarak aldım. Acısıyla, tatlısıyla, hastalığıyla, sağlığıyla toplamda 3,5 sene gibi bir zaman geçirdik Superlight 200 ile. Çok şeyler yaşadım. Yaşamış olduğum bütün tecrübeleri sizlere elimden geldiğince çekip göstermeye çalıştım. En azından bu motoru sevenler veya bu motoru kullanıp da bu sorunlarla karşılaşan insanlar neler yapabilir, neler yapamaz konusunda bir şeyler anlatmaya çalıştım. Kimine bir fikir oldu, kiminin için ise gereksiz bir video da olmuş olabilir. Yani bilmiyorum artık. En azından bir iki kişinin bile işine yaramışsa ne mutlu bana. Amacım zaten buydu. Evet, yol ayrımına geldik. Biraz nakit ihtiyacımdan dolayı satılık arkadaşlar. Kafamda şu planlama henüz oluşmadı. Bir motor alır mıyım, almaz mıyım? Bu video bu motosikletle son videom değil. Bir tane daha video çekeceğim. Bu videoda da motosiklet hakkında ne biliyorsam, dediğim gibi başında da söylediğim gibi acısıyla tatlısıyla, iyisiyle kötüsüyle her şeyi, hissiyatını, kullanım izlenimini hepsini anlatmaya çalışacağım arkadaşlar size. En azından ilgilenen arkadaşlarımız varsa onlar için malum siteye zaten ilana koydum. İlan numarasını da ekrana ve yorum kısmına yazarım. İlgilenen arkadaşlar var ise oradan bakabilirler. Kimine göre pahalı gelebilir, kimine göre ucuz gelebilir. Artık o sizin kararınız. Açıklamada yazdığım şeyler var. Oraları okumanızı önemli rica ediyorum. Eğer ilgilenen arkadaşlar varsa. Bu arada bu motosiklet için bir arkadaşıma çok teşekkür etmek istiyorum. Özellikle Bahadır Koçyiğit diye bir arkadaş sağ olsun bana Instagram'dan ulaştı. Daha evvelden Kuba Superlight 200 kullandığını ve elinde Kuba Superlight 200'e ait parçaların, yedek parçaların olduğunu söyledi. Kendisinin çevresinde Kuba Superlight'ı kullanan bir çevresinde bir kişi olmadığı için hani en azından siz veya siz çevrenizdeki insanlar varsa onlara verirsiniz diye yolladı. Allah razı olsun. Ve hepsini de ücretsiz yolladı. Yani Buradan özellikle teşekkür ediyorum kendisine. Bahadır Koçyiğit'e, Karamürsel'den sağ olsun. Yani bana yolladığı parçaları kargo bedeline kadar arkadaşımız ödedi. Allah razı olsun. Bu verdiği parçalar içinde Kuba Superlight'a ait hepsi tabii ki. Bir tane debriyaj teli var. Orijinal sıfır. Hiç kullanılmamış. Ön fren balatası var. Aynı şekilde sıfır. Arka fren balatası var. Aynı şekilde sıfır. Bu motosiklette kullanılabilecek buji var. Sıfır. Kutusunda hepsi. Hava filtresi var. Yine aynı şekilde sıfır. Başka sayamadım. Bir de şey var. Vites göstergesi. Yani yine o da aynı şekilde muhtemelen AliExpress'ten alınmış veya başka bir siteden alınmış, bilmiyorum. Ve o da sıfır, hiç kullanılmamış. Yani bu mesela bu motosikletin vites göstergesi yok ya. En azından bu motosikleti kullanacak olan arkadaşlar onu buraya monte ettirirse mesela çok rahat bir şekilde vitesin kaçta olduğunu görebilirler. Bu parçaları bana yolladı. Benim çevremde Kuba Superlight 200 kullanıcısı kalmadığı için en azından tanıdığım bildiğim insan yok. O şekilde. Tamam, yazan çok insan oluyor ama şöyle bir şey var. Yanlış anlamasın kimse ama yani art niyetli insanlar çok aramızda. Parçayı alıp bana lazım deyip internetten satabilir de. O yüzden böyle bir şeye hiç kalkışmadım. Bu parçaları bu motosikleti alan arkadaşımıza ben de aynı şekilde ücretsiz bir şekilde vereceğim. Sonuçta bu motosikleti kullanacak olan arkadaşımız o parçaları her daim ihtiyaç duyacak. Bilginiz olsun arkadaşlar. Böyle bir durumumuz var. Dediğim gibi bu video Superlight ile son video değil. Bir tane daha video çekeceğim. O videoda motosiklet hakkında, bu motosiklet hakkında neler biliyorsam hepsini anlatacağım arkadaşlar. Hepsini, hepsini. <laughs> Öyle bir konuşuyorum ki sanki kötü konuşacakmışım gibi. Yok. İyisiyle iyisi, kötüsüyle kötüsü. Ne varsa. Taraf tutmadan. Objektif bir şekilde. Eğer son videoda Kuba Superlight hakkında anlatacaklarım konusunda eğer sizin de anlatmamı istediğiniz şeyler varsa mutlaka yorumlara yazın arkadaşlar. O videoyu çekmeden mutlaka bu videonun altındaki yorumları okuyacağım. Orada sormak istediğiniz ne varsa bu videonun altına yazabilirsiniz. Hepsini bir soru cevap şeklinde size cevaplayacağım. Ne günler yaşadık be. Vallahi çok anımız var. Bu motosikletle çok anımız var. Başka motosiklet muhtemelen alacağım. O şu anda sürüncemeli bir durum. Zaten netleşince mutlaka karşınıza bir video olarak çıkacağım. Bu videodan sonra bir 15 gün kadar şehir dışına çıkacağım. Tatil sebebiyle. Dönüşte de o videoyu çekmeyi planlıyorum. Son videoyu çekmeyi planlıyorum. Ha, belki şöyle bir şey de olabilir.
Son satarken belki alacak olan arkadaşla da bir video çekebiliriz. Onu bilmiyorum. Hani noter sırasında çekim olabilir. Satış sürecinde neler yaşandı o olabilir. Veya bilmiyorum artık hani zamana bağlı olan bir şey. Ne zaman satılır ne zaman satılmaz o konuda net bir şey bilmediğim için bir şey söyleyemem. Ama planladığım kadarıyla yani son bir Kuba Superlight ile alakalı kullanıcı yorumu, hissiyatı bir videosu çekeceğim. Bu kesin. Diğerleri olur mu olmaz mı orasını bilmiyorum. Motosikletime kefilim arkadaşlar. Kendim motosikletime iyi baktığımı düşünüyorum. Bir konuda eksiğim. O da zaten daha evvelki videolarda da söylemişimdir mutlaka. Zincir konusunda eksiğim. Zaten onun da bedelini en son yakın bir zaman içerisinde zinciri ve dişleri değiştirerek ödedim. Onun dışında yağına, temizliğine, bakımına sürekli dikkat ettim. Ya buradan birazcık motosikletimin reklamını yapmışım gibi oluyor ama bırakın da olsun birazcık. Be o kadar video çektik size yani. Ve yol ayrımına geldik. O kadar hakkım olsun. Rica ediyorum. <laughs> En azından rica ediyorum. Hani kanal benim, video benim de demiyorum yani. Kim istemez şöyle bir GS'e binmek? Ben isterim mesela da işte bu da çok yakıyor mesela. Ondan binmek istemem. Allah tüm motosiklet isteyen, kullanmak isteyen kardeşlerime, arkadaşlarıma, abilerime, ablalarıma nasip etsin inşallah. Gönlündeki hangi motosiklet varsa. Bu ekonomik şartlarda birazcık zor ama yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, benden bu akşamlık, bugünlük bu kadar. Dediğim gibi bir sonraki videoda neler anlatacağıma dair neler sormak istiyorsanız bu videonun altına yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. O videoya kadar birazcık zaman geçecek. Dediğim gibi ben 2 haftalık bir tatile çıkacağım. Tatil dönüşünde o videoyu çekmeyi planlıyorum. Ondan sonrası kısmet, ne zaman yayınlanır ne zaman yayınlanmaz. Benim işim belli olmuyor çünkü hakikaten belli olmuyor. Neyse, bir sonraki videoya kadar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın arkadaşlar. Bay bay.